Evet, güzeldi. Şahaneydi. Yapabilir misin abi?
Najee, of course, has asthma, has become an ambassador for the American Lung Association.
Ninja Warrior. Aa. Deli işiymiş harbi ha. Bunların hiç yenisi yok. Bunlar yalancı ya. Bak Razorback'in yenmeme şansı yok. Bunun yenmeme şansı yok. İmkansız. Orkun Işıtmak izleyeceğim. İzleyeceğim arkadaşlar. Okan salak mısın abi sen? Gerizekalı be. <laughs> Neydi o? Macunu yedi.
Babacım şöyle müsaadenle sana bunu bir tattırayım. Bakalım. Bin bir derde deva. Bir şey söyleyeceğim. Ne hissediyorsun? Nasıl bir tadı var?
Bir dakika abi ya.
Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
<laughs> Dur bekle dur şu. Ha, aynı video ya, tamam dur.
Bir dakika abi ya.
Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
<laughs> Macunu yedi, dans etti.
Allah!
Bunun kaybetme şansı yok arkadaşlar. Genelde eskiler bilir, benim buradaki tahminlerim %100 tutar. %100 tutar. Ya. Genelde çünkü yere yakın olup önünde böyle üçgen. Bu yener abi. Bu hangisi ise Nightmare değil mi? Nightmare yener. Ben Nightmare diyorum. Nightmare yener. Nightmare baba. Görmüyoruz. Oğlum işte 3 tane parçası var. Bekle şöyle yapayım size. Ne mi olur ya? Abi %100 ben size bir şey diyeyim mi? Bronco. %100 Bronco diyorum. %100 Bronco yener. Ben Bronco'yu tutuyorum. Bronco izle. İyi izleyin. 2'de 0 yaptı reis. İyi izle. Yavşakla 3 kişi adamın etrafını sardılar, anca aldılar. İzle şimdi Bronco'yu. Soğutucu sıktı. Oğlum bu deodorant çakmak taktiği lan. Deodorant sıktı, çakmakla patlattı amına koyayım. Kıvılcım çıkardı. Tokatladı. Aa bak direkt şu. Şu hangisi bilmiyorum ama direkt bu kazanacak. İzleyin. Rahat olun. Ice Wave alır arkadaşlar. Almaz lan. Ice Wave'e düşmanım ben. Chomp alacak. İzleyin. Ice Wave kim lan? Ice Wave alamaz. Chomp alacak. Bu yani. Ice Wave'i görmüştük ilk.
Abi bence bu sefer Ghost Raptor şurası herhalde. Ghost Raptor Warrior Clan'ı hatırlıyorsunuz. Bence Ghost Raptor alır yine ya. Farklı biri. Bence bunlar yenemez. Bunların iki çok kaliteli değil ya. Abi şu alacak. Güveniyorum lan. Net burası alır. Net bak. Bu bizim çocukluğumuzda Almancıların getirdiği o yarış arabaları var ya, duvardan tırmananlar falan. Bu onlardan. Çocukluk hayalim bu. İzle. Adamların şeyini kesti. Lastiğinin devrelerini.
To advance to the quarterfinals.
That right there is the Mike Tyson of BattleBots.
Mike Tyson diyor bak. Tombstone Mike Tyson.
That was fun.
<laughs> Vallahi canım mantıklı düşündüğümüz zaman şu dönüyorsa.
Battle, and here comes
Yok ya, şu alır ya. Bence alır. Bir şey mi var? Ne bileyim, bir üzerimde bir cenabetlik gibi bir şey mi var yani? Seçtiğim niye hep kaybediyor benim? Abi sıktı, çık yayından. Allah Allah. Kardeşim bu kadar. Kim geldi? Hoş geldiniz. Göremiyorum ben. Benim bozuldu ya şeyim. Hoş geldin.
final. Here we go.
Bronco alır arkadaşlar. Bronco alır. Bronco alır. Almama şansı yok. Rahat olun. Ah!
Look at it! Tombstone's blade has come
Abi şeyi kırıldı.
But look at this!
Taklaya yatırdı.
What a battle!
Let the bot.
Big time upset, and that de-icer was the difference.
Abi. Ya bence Bronco yok eder baba. Bronco diyorum ben ya. Tombstone değil ya. Şu yani Bronco buydu değil mi? Bronco. Nasıl ya? La adam dağıldı ya.
Bronco is out. It's over. Hit.
Oğlum tüm büyük yanlış yaptı. Çok feci zarar çekti. Feci zarar aldı şu an. Bununla uğraşacak.
Let the bot battle begin.
Final nerede amına koyayım? Biraz şanslı ilerlemişler ya. Abi sen %100 yanlış seçim yapıyorsun. Şöyle bir şey var üstünde abi.
Explode! When the ragga fit a offload, with some brutal lyrics we need a pink foot.